Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün burada arkadaşlarım var.
Evet.
Yani burada parkta arkadaş edindim.
Evet.
Hop, hop.
Şimdi ne yapalım?
Yani video çekeceğiz burada.
Evet.
Nasıl video çekeceğiz artık.
Evet.
Parka geldik yani. İsterseniz göstereyim size. Burada. Park. Arkadaşlar şimdi sizi döndüreyim mi? Hop. Hop. Dolaşacağız mıyız şimdi?
Şimdi arkadaşlar dolaşıyoruz.
Evet.
Şunlara falan göster.
Dolaşıyoruz. Olur. O zaman koşalım mı?
Koş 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 koş.
Şöyle göstererek gidelim. <laughs> Allah!
Bence koşalım.
Tamam ya.
Evet Allah.
O hatta bunda dönerek video çekebiliriz.
Ben de hadi dönelim.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar şu anda döneceğiz. Dönüyoruz.
Bir
Geldik yani. Tamamdır hadi. Dönebiliriz. Dur hatta ben şöyle yapayım.
otur şöyle. Oradan ben döndüreceğim.
Hadi bakalım da.
Bence bize döndür.
Tamam böyle olsun. Hadi.
<laughs> Ben dön.
Hadi bakalım.
Burası ama çok güzel.
Dönüyoruz.
İlk defa video çekiyorum.
Evet.
İlk defa videoya katılıyorum şu anda.
Ben de.
Ben de öyleyim.
Evet. Evet.
Ben bir şey anda yerdeyim. Ay.
Ay. Arkadaşlar. Başınız döndüyse yorumlara yazın.
Bence de arkadaşlar. Bu arada kanala abone olup like atmayı da unutmayın.
Evet yani.
Evet.
Evet en sonunda söyleyecektim ama siz söylediniz zaten.
Evet.
Unutmayın yani. Yine de.
<laughs> Çok sesli bir video olacak arkadaşlar.
Evet.
Evet. Ben de ilk defa videodayım.
Arkadaşlar biz şimdi ineceğiz. Bu kadar dönme yeterli bence. Başımız döndü.
Bence de başımız döndü.
Biz bence durdurunca görüşürüz. Arkadaşlar indik.
Ne çektiniz değil mi?
Çekmedik daha çekmedik. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.